Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte EYES oynayacağız tekrardan. Bu sefer tüm modları karşılaştırmayı umuyorum. Öncelikle cadıdan başlayacağız arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Oyunumuz açıldı. Çantalarımızı hemen toplamaya başlıyoruz. Kolay modda bu sefer başlayacağız arkadaşlar. Lakin bu sefer gittim hilelisini indirdim ve tüm modu hızlıca bitireceğiz arkadaşlar. Orası neresi bilmiyorum. Burada bir şey var mı yok. Nereye gidecek acaba? Tamamdır. Anasını satayım. Ne iğrenç bir sesi var. Nerede bu? Galiba üst kata çıktı arkadaşlar. Biz hemen alt kata iniyoruz. Ben bunun hiç sesini duymamıştım bu arada. İlk defa oynuyorum bu modu. Ses geliyor. Koş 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 koş. Nerede bakıyoruz hemen. Alt kata indi galiba o da. Gelme gelme. Zaten sen eksiktin. Bunları da aldık. Kaç tane? 6 tane çanta lazım. Acaba onları üst katta bulabilecek miyiz? Gitse bir an önce üst kata çıkacağım. Ama bu iğrenç sesiyle her tarafı dolaşıyor. Gitmezse mecburen ben gideceğim arkadaşlar. Çünkü burada kaldı bu. Baga girmiş gibi dönüp dolaşıyor kapının önünde. Bakalım azıcık neredeymiş diye. Burada mı? Olabilir. Ne oluyor? Ya bir git Allah'ın delisi. Yakalarsın ha. Yukarı kata çıkıyoruz hemen arkadaşlar. Aşağı katta o kaldı.
Daha da hızlandık. Hayır ya. O şey çaldı ya, o ses. Hiç güzel değil hiç. Bakalım ne kadar hızlı bitireceğiz. Gerçekten merak ediyorum. 12, 10 çantamızı topladık. Gözler neredeyse 21 tane oldu arkadaşlar. Kendiliğinden oluyor hile aktif olduğu için. Bakalım neredeymiş. O da üst kata gelmiş hemen. Zaten azıcık ses duysa hemen geliyor. Hemen buradaymış. Gitti galiba buradan arkadaşlar. Buraya da girelim hemen. Üst kata çıkalım. Burada normalde bir tane fazla olur ama şansımıza gel gör ki 11 tane. Evet, alt kataymış arkadaşlar. Ya bir tane çıkması lazım diye. Yes. Tamamdır. Çıkışı bulmam yeterli şu an. Hadi bitirdik. Cadı modunu bitirdik arkadaşlar. Tam 5 dakikada bitirdik. Ana menüye dönelim. Cadı modu gerçekten güzeldi lakin çok korkutucuydu. Sesi çok iğrençti. Çifte bela mı oynasak acaba? Kolay modda oynayacağız tabii ki. Acaba ne oynasam? Düşünüyorum. Muhtemelen çifte bela oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kolay modda başladık. Bu ne? İndirme gerek. Hayır, indiremiyoruz şu an. Çünkü açsam interneti hemen reklam gelecek arkadaşlar. O yüzden tüm modları karşılaştıramıyorum. Sadece Cadı ve EYES'i karşılaştıracağız arkadaşlar. Aynen. Cadı ve EYES. Yeterli olacağını düşünüyorum. Hadi başlayalım oyuna. Oyun açıldı arkadaşlar. 12 çantayı bakalım toplayacak mıyız? Hemen diğeri gibi 5 dakikada. Hangisini daha çok toplayacağız hızlıca? Başladık, bir 12 çantamız. 2 çantayı bulduk bile. 3 oldu mu? Oldu, evet. Sonunda bir tane göz almış burada. Hemen alalım bunu. Aldık bile. Burada bir tane daha çanta gelir mi? Testere geldi. Devam edelim. Bir tane göz daha aldık. Sizce hangisi korkunç arkadaşlar? Yoruma yazın. Cadı mı yoksa bu? Bu mu arkadaşlar işte? Bakalım neredeymiş? Üst kattaymış.
Girelim hemen buraya. Bir tane çanta daha alalım. Oldu mu bize 5 çanta? Yukarı kata çıkmayı hedefliyorum ki umarım orada da bulabileceğim bir şeyler vardır. Ama ES şu an. İşte neyse ismi ya bu. Bu yaratık şu an yukarıda. Sadece vurmaya devam etti. Neredesin şu an? İnsan aşağı. Kapıyı hafif açıp kapatacağım ki gelsin arkadaşlar. Ki geldi bile arkadaşlar. Biz burada kalalım en iyisi. Yes. Alt kata indi. Sonunda arkadaşlar. Biz de hemen üst kata çıkıyoruz. 5 çantamız hazır. Bir şey var mı burada? Aa, burası da açılmış. İlk defa görüyorum burayı bu arada. Burada bir şey var mı? Yes. 7. Bir tane daha gelmez mi? Yanlış yöne gittik. Buraya girelim. Umarım buradan da 3 tane gelirse çok iyi olur. Ki bir tane geldi şansımıza. Aç bakalım. 10. 10 tane şu an var elimizde. Ödüm koptu. Çıkışı bulalım arkadaşlar ama ES nerede? Anasını satayım. Hayır hayır hayır. Vallahi bu kadar bulmuşken öldürme bizi. Hatta bunlar da sadakamız olsun diyeceğim de alamıyoruz. Cesaret geldi arkadaşlar. Çıkacağız. Başka yol yok. Şu an hemen o üst katta ve biz indik çünkü çok şeydi arkadaşlar. Bitmiyordu. Bunu da tam 5 dakikada bitirdik. Bence daha az çünkü gitmiyordu arkadaşlar. Çok bekledim orada. Orayı atladım. Siz görmediniz muhtemelen. Keseceğim oraları. Neyse arkadaşlar. Bu şeyin de challenge'ın da sonuna geldik. Umarım seversiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın. İstediğiniz karşılaştırmalar olursa yoruma yazın.